Chat. Duyuyorsunuz mu chat? Bugün Yiğit'le beraber e, Minecraft bir on yedi oynuyoruz e, ve yayındayız. E, canlı, cap canlı, canlı. on dört çubuğu da şuradaki e, bit-, bitkilerden aldım. Bak bana vurmuş, canım gitti. Odun toplamaya başlayalım arkadaşlar. Maalesef, e, arkadaşlar, e, şöyle bir sorunumuz var. İkimizin de skin'i yüklenmedi. Benim skinim vardı bir on yedi, e, bir on yedide çalışmadı. O da e, Steve'le girdi. O sk-, o da skin yapamıyormuş. Orasını anlayamadım. İşte şu anda beni Discord üzerinden duyuyor. <laughs> Yoksa chatten nasıl cevap vereceğini hiç bilmiyor. Değil mi? Kanka bak direkt kazma yapıyorsun, sonra balta yapalım. Yoksa zarara gireriz. Çünkü bütün YouTuber'lar çok saçma sapan, e, direkt tahta kazma, e, tahta balta yapıp, e, ağacı kesiyor. Direkt kazma yap, taş topla bir sürü. Ondan sonrası Allah ne verdiyse. Heh, geldi. kırk dört. Crafting table yaptın mı? Nereye gidiyorsun? Bende kırk dört tane var oğlum. Yapamadın mı? Dur dur ben yapayım, sakın yapma. Şöyle. Heh. Çalışma masasını yapıştır. Gir içine yapalım. Yiğit'inki galiba biraz kası. Çubuklar gitti. La öyle bir pingimiz var ki arkadaşlar bakayım. Benim pingim neden böyle? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şöyle bir e, bakayım. Ne yapayım dermişim. Bir yandan da chat'e bakmam lazım. Durun. Bir dakika. Ee, sohbeti ayrı pencereye alayım. Git git açayım. Sonra tamam, sunucuya ihtiyacımız yok artık. Şöyle, şöyle kapatıyorum. Ne yapayım dermişim. Aga. Git. Like atın. Aynen, like atın. <laughs> Nasıl biliyor? Kaç like gelsin? Kaç like gelsin? Şşt, söyle söyle. Kaç like gelsin? yirmi like. İyi. Arkadaşlar ilk seferlik sadece bir tane time set hakkımız var. Onun dışında bak başka bir yandım. Ee, hayatta kalmaya çalışmamız lazım. Ee, komutlar çalışmıyor. Yandık. Serverda e, server e, konsolda çalışıyor. Oynamayı unutmuşum.
Sanki ben hatırlıyorum. Taş kıracağız. Sonra demir kıracağız. Demiri pişireceğiz. Set yapacağız. Sonra gidip yemek toplayıp ev yapacağız. Ondan sonra elmas bulacağız. Elmas set yapacağız. Dragon'u ya, ya da netherite bulacağız. Sonra ne, e, Allah ne verdiyse keseceğiz. Ama bizim cidden e, bir alet edevat yapmamız lazım diyeceğim. Akşam oldu ha harbi. Cidden çok çabuk akşam olmadı mı? Heh, geldi. yirmi tane. Hazırda Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Aynen. Ee, arkadaşlar kurba, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Crafting nerede? Heh, burada. Aha sıçtık. Kaç lan. Kanka mağaraya gir. Gir. Işığı boş ver. Hayatta kalmamız lazım. Kazma mı yok? Al sana kazma. La odun yok. Odun yok. Odun. Odun olmadan biz bir hiçiz. Bir dakika la. Benim görüntü ayarlarım. E, parlağı ayarlı. Niye bu kadar karanlık? Yapma yapma, çıkma çıkma. Çıkma çıkma. Çıkma, zombiler var. Üstümüzde bir şey yok vallahi ya. Arkadaşlar ben bir gideyim. Şuradan bir yetki alayım. Time set çekmem lazım. Yoksa ben öleceğim. Ee, Aternos girelim. Arkadaşlar Aternos'tan üzerinden açıyoruz. Sağ olsun Aternos. Ee, nasıl yapacağız ya bu işi? Sen dur, yetki alacağım kendime. Eh. Ay. Bendi. Bendi. Reklam yap kanka. Lazım bize. Tamam tamam. Sıkıntı yok ya. Beni daya benim bir ara ma Manhunt sunucusuna girdim. Bir tane çakma Manhunt sunucusu vardı. Ona girdim. E, Survival'a geçtim Manhunt'tan. Sonra dedim ne oluyor burada? Yiğit. Mask. Operatör olmam lazım.
Neden? Na, bir dakika bir dakika. La! Küfür etme. Yayındayız, ban yiyeceğim. Bu nedir ya? Öf, öf. Bak şunu, ay, konsola gidip yapmam lazım. Lan ne oluyor ya? Ben niye kon hiçbir şey yapamıyorum ya? Bir dakika. Yarın ilk işimiz koyun bulmak. Tabii ki koyun bulmak. Ne olacaktı? Bir dakika, şu şuradan bir time set çekebilir miyim? Rica ediyorum. Rica ediyorum. Odun var mı sende? Dur. Sakın kullanma onları. Torç. Altı. Kendime bir tane torç veriyorum. yirmi dokuz tane taş. Tebrikler, tebrikler. La önümüzü göremiyoruz. Sonunda. Çabuk buradan gitmeliyiz dostum. Bende yirmi üç tane var ve hemen çık çıkıp gitmezsek buradan. Bak buradan acil olarak çıkıp, çıkıp gitmezsek yandık. Çabuk. Balta. Kazma yap kendine. Lan ne oluyor ya? Lan. Çok laglı. Bir dakika. Lag, öyle bir lag var ki. Lan ne oluyor? Lagların efendisi falan. Kes kanka onu. Kes. Taş balta yapalım.
Kazman mı kırıldı? Ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ne yapıyorsun? Kazma yap kendine taş. Taş kazma yap. Hay! Ah, Creeper da var bir de. Bir Creeper'ımız eksik zaten. La Creeper. Hayır hayır hayır. Geri çekil, geri çekil. Sonuç. Aferin bana. Aferin. Canım azalmadı mı? La benim iki kalbim gitti. Yemin ederim. Heh. Al sana. Hadi gidelim gidelim. Boş duruyoruz burada hadi. İşimiz var, daha yemek pişireceğiz. Gel gel. Arkandayım. Ay bir dakika ya. La ben de öyle pingim galiba tavan yaptı. La bana ne oldu? <laughs> Ay bir yandan O B S falan açık da ondan da kesin. Kanka ben de ışınlanıyorsun resmen. Burada ilerleyelim, belki köy buluruz. Minecraft bir on dörtten sonraki güncellemelerde köy bulma şansı daha da arttı. Vallahi her yerde köy var. He iyiyim, dört tane açlık barım var. Ve pingim neredeyse bin iki yüz seksen yedi falan. Öyle bir sen bende uçuyorsun şu anda. Lan ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır, domuzcuklara karışma. Karışma. Onları yiyemeyiz. Olmaz. Olmaz. Biz Müslümanız oğlum. Ne domuz eti? Ya vallahi aşkına al şunu ya. Al şunu da ya. Saat. Sıfır I Q. Yemin ederim sıfır I Q'sun. Koşamıyorum. Müslüman olduğumuzu unut. Allah seni ne yapmasın. Allah seni kesinlikle çarpacak ama. Yemin ederim öyle bir bak. Blok kırıyorum. Yarım saat taş gelmiyor. Pingime etmişler. Ah, uga buga. Kumudu kutu, kumudu. Uga buga, uga buga, uga buga. I, i, uga buga, uga buga. Alayınızı keseceğim. Maalesef şimdilik kömür mü buldum? Tavşan kesmiyoruz. E, bu seride tavşan yemek de yasak. Tavşanlar sevim, sevimli.
Havada iki tane vurdum. Bana bakar mısın? Bana bak bana. Seni